Tekrardan bugün kutu açılımı çekeceğiz. Ee, kutuları şöyle göstereyim ilk baştan. Ee, şurada elli üç tane büyük kutum var. Ondan sonra otuzuncu kademeye kadar var. Ondan sonra bir de kupa yolu var. Acaba Colonel Ruffs çıkar mı? Bunu yorumlara yazın lütfen. Hemen bir de videoya geçelim. Bir dakika. Tamam. Ee, şey bir de yan hesabım var. Onu açacağız. Ee, şimdi açmaya başlayalım. Önce Brawl Pass'i açalım. Küçük kutulardan başlayalım. Umarım çıkar ya. Ee, bayağı da kupum, kutum var. Güç puanlarını almayacağım. Aa, aksesuar çıktı. Çok iyi. Şu an oynamayacağım. Büyük kutulara dönelim. Bir de altın ne kadar olacak çok merak ediyorum. Bakalım. Altın Mortis alacağım. O yüzden hızlı hızlı açayım da video çok uzun olmasın. Çünkü internetim kötü olduğu için yüklemesi uzun sürüyor. Bakalım. Aha. Aa, Aa, aksesuarları tamamladım en azından. Şuradaki büyük kutuları açalım şimdi de. Aa, mega kutuyu almam gerekiyormuş. Açalım şu megayı. Ya çıkmayacak ya. Ha, bunu açmamışız. Hadi lütfen. Efsanevi savaşçı ya. O yüzden çıkmıyor. Burada da bir megamız var. Ay, çıkmadı. Çıkacağını zaten düşünmüyordum. Aa, benim burada bir sürü kutum var. Ben onları niye açmadım? Şunları açalım. Umarım çıkar ya. Çok istiyorum çıkmasını. Altına hala bakmadım. Acaba kaç olacak?
Aa, çıkıyor. Vallahi çıktı. Oha. Maxlayacağız ha. Bir dakika. Şu anki sezona gel. Şunu da ver. Oha. Oha, göreve bak. Bin görev. Bin puan veriyor. Oha. Maxlar mıyız lan acaba bu kutularla onu? dokuz seviye yapsam yeter. Var. Bakalım açalım. Maxlarız hatta biz bunu. altı seviye oldu. Biraz daha açalım. Ay çıktı ya. Çok mutlu oldum gerçekten. Hiç çıkacağını düşünmüyordum. Çok erken çıktı.
Watch the flanks.
Neredeydi? altı yedi seviye yapınca da yükseltelim de aksesuarı da çıksın. Ay yedi seviye oldu. Hemen onu da yükseltelim.
Get rough. Watch the flanks.
Evet, aksesuarı da çıktı şu an. Oğlum çok iyi lan. Yıldız gücünü çıkarabilir miyiz acaba? iki yaz. Hadi iki yaz. İyi ki biriktirmişim kutuları ya. Oo. Bakalım. Hadi aksesuar çık artık. sekiz seviye oldu. Şunu yükseltelim.
Enemy down.
Yan hesabımda da açacağım kutularımı. Orada da biriktirdim. Acaba aksesuar çıkacak mı ya? Oo, dokuz seviye de yaptık. Çok iyi. Ben altınlarla yıldız gücünü de alırım. Aa, açılmıyor. Hı. yüz iki. Aa, maksimum oldu. Bayağı da kutu biriktirmişim ha. Hadi ya, bir şey çık artık. Hadi yıldız gücü. Oo, aksesuarı çıktı. Hadi. Yıldız gücü de çıksa tam olacak da.
Bas. Aç. Yanında yeğenim var. Onu açtırıyorum. O çıktı. Oha. Yeniden maksadı. Bu iki kutuyu açmayacağım. Açmanın bir anlamı yok. Oo, Koreler Max'ı da maksimum seviye yaptık.
When the going gets rough, rough gets tough.
Ben bunu kasarım. Şimdi yan hesabıma geçeyim. Oradan açmaya Allah.
Player one, get ready.
Şimdi buradakileri açalım. Önce küçükleri açalım. İşte şöyle göstereyim. Burada da çıkmayan savaşçılarım. Şöyle Mortis, Tara, Max, mister P, Byron, Spike, Crow, Sandy, Amber, Colette, Lou ve Colonel Ruff var. Umarım Mortis'i istiyorum. Max olur. mister P olur. Efsanevilerden. İnşallah efsanevi çıkıyorsa Colonel Ruff çıkmasın. Ben Crow istiyorum. Ya da Colette de çok güzel olur. Hiç ya Lou ile Amber'ı çok istemiyorum. Onları çok sevmiyorum ben. Bakalım. Önce küçük kutuları açalım. Ondan sonra büyük kut, mega ile büyük kutulara geçelim. Burada çok kutum yok. Hadi güzel bir şey çık. Hadi lütfen. Heh. Ha, küçük kutuları açtım. Şimdi büyük kutularla devam edelim. Oo, aksesuar. Oo, bu çok güzel ha. Dynamike'in aksesuarı çıktı. Hadi umarım bir karakter ya. Şimdi e, ay zıplama değil. Dondurma geldi. Ha, sen de bas. Mega, Mega'yı en son açalım. Ee, Mega'ları en son açalım. O El Primo yükseldi. Burada da bayağı... Aa, bir tane daha aksesuar geldi. Çok iyi.
Ya bir karakter bekliyorum ben ya. İnşallah bir karakter çıkar. Oo, yeni yeni geldi ha bu. Bir tane daha aksesuar çıktı. Abi, aksesuar yerine bir karakter. Lütfen bir karakter. Biraz yavaş aç. elli dört. Tamam. Tamam. Şimdi yeniden mega kutuları. Bu şöyle üste basalım. Bunu ben açayım sonra sen. Yok başka yok. Bunu ben, diğerini sen aç. beş yazdı ya, çıkmadı. Aç hadi aç. beş yazdı ya, çıkmadı. Bunu da ikimiz açalım hadi. Ben basayım, sen de diğerine bas. altı yazdı. Hadi karakter, inşallah karakter çıkar. Bas. Ya hayır, hızlı basma. O Colette çıktı. Colette çıktı. Oha.
En sevdiğim dayı.
Ha, bu geldi.
En sevdiğim.
Ama çok iyi oldu ya.
Dayı en sevdiğim karakter.
Aa. dört tane de buraya çıktı. Diğerine de bayağı çıkardık. Şöyle yükseltmelerimizi yapalım. Dur önce düşükleri yükseltelim.
I could do this if I wanted to.
Bir dakika Berkay. Seviyeden.
Dayı dayı insanlar sende kaçıncı açıldı?
Hı. Bir dakika dur. Şu yükseltmeleri yapıp videomuzu bitirelim. Ee,
You lose!
bunu altınımız yetiyor. Hepsini yükseltelim. Değil mi? Oo. Hesap da bayağı güzel oldu ha. Colette çıktı. Gizemli. Şöyle seçelim.
Can't get away from me!
Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım be umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olarak çek hem çekilişe katılıp hem de bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.